Üf, baktım şirkette işler bitmiyor. E, sensiz de bitiremeyeceğiz işi. Ben de atladım geldim.
İyi yapmışsın. Ama Yeşim delirmiştir.
Yok, ben çıktığımda uyuyordu, duymadı bile. Ece nasıl?
İyi iyi. Oğlum aslında gelmene falan gerek yoktu.
Olur mu abi öyle şey ya? Biz seni lazım bekledik hastane koridorlarında.
Harbiden ha, şundan iki sene önce. Elimizde matara, bir bahçede bir burada. Üf, ödüm karışıyor Mehmetcan'a bir şey olacak diye. Vay arkadaş be.
Çok çektin çok. Ama bak şu anda hiçbir şey yok. Tamam mı? Bak düşüncesi bile seni delirtiyor. Her şey bitti mi? Her şey yolunda mı? Bu kadar.
Aynen aynen. Gel bakalım şunlara hadi.
Ağzını yüzünü yediğim bak kan tahlilleri çıksın tamam mı? Sonuçları bir vallahi papaz oluruz laboratuvarla.
Tamam merak etme, ben hepsini uyardım. Hepsini acil yapacaklar.
Sabaha.
Ne oldu?
Gidiyoruz.
Ha, iyi. Düştü mü ateşi?
Evet düştü.
Aferin tavşan.
Kışmış ne yapacağım?
Yardım ya, şunun güzelliğine bir bakar mısınız ya?
Aa, Gelenlere bak Ali.
Bakar mısınız ya?
Aa.
Anne?
Kızım, Sinem kızım.
Ne oluyor ya? Ne işiniz var sizin burada?
E, duramadık evde geldik. Nasıl Ecem?
Gayet iyi Nur Hanım, hiç merak etmeyin siz.
Ya Mehmetcan öyle bir aradı ki biz de dayanamadık geldik tabii.
Aa, ne demek aradı? Abartacak bir şey yok ya. İyiyiz yani, ateşi çıktı çocuğun, geldi düşürdük gidiyoruz.
Emin misin bu kadarcık bir şey olduğuna?
Baba ne oluyor şu işin aslını aslanı bir anlatın bize.
Oğlum gecenin bir yarısında bir telefon. Memocan arıyor. E, korktuk tabii.
Bizi de aradı. Sesi de bir tuhaf.
Dedi ki Ece lösemi olabilirmiş.
Hayda. Ne oluyoruz ya? Olur mu öyle şey?
Ah Sinem kızım bak doğru söyle. Bak sakın bir şey gizleme.
Ay bunun neresini saklayayım anne, şakası mı olur bunun?
Oh şükür. Esma Hanım siz isterseniz biraz oturun ha, ayakta kaldınız.
Sağ olun Nur Hanım.
Eh Mehmetcan.
Hay Allah.
Tansiyonuna baksınlar mı anne bir?
Tabii tabii acele baksınlar.
Ben hallederim, ben hallederim. Geleyim ben size.
Ne yapıyor bu oğlan anlamıyorum ki, yüreğimize mi indirmeye çalışıyor?
Yo yo bayağı ciddiydi Ali. Korkmuş çocuk belli.
Anladım da ortalığı ayağa kaldırmış. Neyse ben sorarım eve gidince ona.
Yok be abi, çocuk daha on yaşında, sen büyüdü zannediyorsun ama. Yani çocuk ateşlenince demek ki kardeşini lösemi sandı. Aklında öyle bir bağ kurdu.
Evet, evet.
Fındığı. Minik düşüyor. İyi misin anne? Annesinin bir tanesi.
Oh, çok mu üzüldün sen? İyi misin kuşum?
Ece iyi mi?
İyi. Sen iyi misin asıl? Ha? Düştü ateşi, iyileşti kardeşinin.
İyi mi?
Ne? Korktun mu annem sen kardeşim hastalanacak diye?
Oğlum sen kardeşin de senin gibi hastalanacağından mı korktun?
Evet, haksız mıyım ya olursa?
Anneciğim, Allah Allah, her ateşi yükseldiğinde öyle hasta olacak diye bir şey yok ki, çocuk bu.
Olmayacak diye bir şey de yok. Hem o sitede de yazıyor. Hastalık aile içinde bulaşırmış. Ailede hastalık geçiren birisi varsa başkasına da geçirebilirmiş.
Ee yani?
Yani kardeşim benim yüzümden lösemi olabilir.
Hayır, olmaz öyle şey.
Nereden biliyorsun?
Biliyorum. Biliyorum çünkü aynı yere ilk kere yıldırım düşmez oğlum.
Evet, baban doğru söylüyor. Olmaz, on binde bir ihtimal. Ama diyelim ki oldu. Kardeşin lösemi oldu. Ne olacak o zaman peki?
Ne olacak?
İyileşecek anneciğim, o da senin gibi. Sen nasıl iyileştiysen, iyi olduysan o da iyi olacak. Tamam mı?
Aynen öyle. Yani oğlum burada ben varım, anam var, sen varsın. Eşek başı mıyız biz? Kardeşin hastalansa iyileştiremeyeceğiz mi? Hem hayat böyle yani olmamış derdin tasasına düşerek geçmez. Böyle yaşanmaz.
Anne, kardeşime bir şey olmaz.
Olmayacak kuşu. Olmayacak bir tanem. İyileşti zaten. Ece, turp gibi. Ateş de düştü.
Aile bir insanın hayatta sahip olabileceği en iyi sigortadır. Bir şans, bir armağandır aile. Dünya üzerinde hiçbir sigorta şirketi bir felaket anında daha çabuk imdatınıza yetişemez ve size daha güvende hissettirtemez. Ailenizin vereceği bu sevgi ve bu sevgiden doğacak güç ve destek işte gerçek sigorta budur. Aileniz yanınızdaysa keyfini çıkarın, gerisini bize bırakın. Önce ailenize, sonra bize güvenin.
Biz bunu demo olarak düşündük. Daha profesyonel ekipmanlarla üzerinden geçeceğiz.
Aslında bu bile yeterli.
Ali Bey dün gece uykusuz olmasına rağmen bizzat sunumu kendisi yapmak istedi.
Biz tamamız. Elinize sağlık. Çok teşekkürler ediyoruz.
Tebrik ederim Ali Bey. Pek güzel olmuş.
Çalıştınız mı yazılıya? Bugün yazılı mı var? Matematik yazılısı var ya.
Kopya verirdim de. Benim halim belli ağam.
Diğer dersler olsa neyse de matematikte önemli değil. Hem de matematikte. Evet ya kızım, matematik bulmaca gibi bir şey. Çok kolay. Boşuna ağlıyorsunuz.
Şu müdürle konuşup geliyorum.
C'deki Berke değil mi şu?
Yanındaki de babası.
Babası okul aile birliği başkanı.
Araba sizin mi Berke?
Herhalde.
Kaç basıyor?
Türkiye'de bundan herkes diyor. Nerede oturuyorsunuz Berke?
Sana ne?
Ben bu çocuğa sinir oldum, dalacağım.
Etmem. Sabah sabah bu kat çıkarmayak.
Çıkarak çıkarak. Ya Mehmetcan ya. Ya Şirin haklı abi. Üf be tamam.
Şu hastaneye giderken ayaklarım geri geri gidiyor ya. Hayret bir şey. Beni de soğuttun ya şu hastaneden. Nedret midir, nefret midir? Bravo ya.
Geçen günkü teklifim hala geçerli bu arada.
Hangi? Ha. <laughs> İşi bırak, evinde otur. <laughs> Evinin kadını, çocuklarının anası ol diyorsun yani.
Aynen. Ya var ya, şu teklif için dışarıda kendi canını verecek milyonlarca kadın var.
Yapma ya.
<clears throat> Ya bak bir şey diyeceğim. Selim. Senin arkanda kocan var ona göre. Ne zaman tepen attığında, zamandan çıktığında buradayım ben ya. Tamam mı?
Biliyorum. Zaten bu yüzden katlanıyorum bütün bu saçmalıklara. Of. Yoksa çekilecek dert değil.
E söyle dedi, gelseydiyse arabaları şuraya.
Yakışır mı bize Fettah öyle malla mülkle hava atmak? Biz bunun gibi görgüsüz müyüz? Ne oldu? Karnım mı ağrıdı? Bana mı dedin oğlum? Evet sana dedim, ne olacak? Gösteririm şimdi sana ne olacağını.
Etme ağam. Sabah sabah.
Hani bulaşmayacaktın? Baksana şuna Musti ya.
Eli kirletti giye değmez ağam. Hadi biz gidelim.
Anne hadi ders başlayacak, sınıfa gidelim. Ben ona gösteririm şimdi buna dersini. Erkek milleti değil misiniz? Hepiniz aynısınız işte. Hep kavga hep kavga. Ne alakası var bu işin? Görmüyor musun çocuk bana dayılanıyor. Tamam.
Yani oluk oluk para akıttık müdür bey. Yani biz de sokakta toplamıyoruz parayı ama.